Show T V'nin gözde dizisi Kızılcık Şerbeti efsane bir şekilde devam ediyor. Yeni gelişmeler var, büyük ayrılıklar var. İnanılmaz sahne belli oldu. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Kızılcık Şerbeti'ni izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Evet, Doğa ve Fatih ikilisi geri dönüyor. Fatih'in Cansu'yla birlikteliği sadece amcası Ömer'den intikam almak içindi. Evet, büyük ayrılık haberi geldi. Heves ve Giray diziden ayrılıyorlar, resmi karar olduğunu söyleyelim. Anlık ayrılmaları efsane bir sahne izleyeceğimiz anlamına geliyor. Çünkü Doğa, Giray ve Heves'i öyle bir yakalayacak ki ortalık büyük karışacak. Doğa'nın çıldırdığı sahneyi hepimiz tahmin edebiliyoruz. Heves Giray'ın ayrılığı oldukça kötü olacak. Ölümlü bir veda değil de terk etmeli bir veda bekleniyor. En önemli konuya gelelim. Görkem'in başından beridir uğraştığı, rol yaptığı planı tıkır tıkır işliyor. Bunun sonucunda Görkem'in Ünal ailesine yaşatacağı hasar bir hayli ağır olacak. Ünal'ların şirketi batacak, bu zenginlikleri resmen ellerinden gidecek. Görkem'in amacı Fatih'i başa koyup diğerlerini harcamak olacak. Fakat Fatih Doğa'ya tekrar dönecek, bundan haberi yok Görkem'in. Analizimize göre işin sonucunda Fatih'e büyük bir teklif sunacak. Doğa mı, işin başına geçmek mi, bakalım neler olacak? Görkem'in şirketi batırma eylemine ortak olacak isim de onlara şirkette çok yakın olan Haluk olacak. Tabii ki o da para için Ünal'larla uğraşacak. Kızılcık Şerbeti ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım, görüşmek üzere, hoşça kalın.